Arkadaşlar merhaba. Dersimize başlamadan kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyerek başlıyoruz. Gördüğünüz bu metni dersimizde okuyacağız. Her zaman söylediğim gibi bu metnin bir telgraf olduğunu söyleyelim. Telgraf olduğunu şu kısımdan anladığımızı belirtilelim. Bakın akşam, sabah, yani öğleden önce mi öğleden sonra mı gönderildiği de var. Tarih olarak 22 Haziran sene 331, 23 mi demiş, yani yine sene 331. Tarih keşidesi, tarih keşidesi kaleme vürudu. Bu da saati yazılı burada. Hemen başlayalım arkadaşlar dersimize. Yazımızın mahreci, yani çıkış yeri neresidir diye baktığımızda bakın mahreci Bolu arkadaşlar. Demek ki yazı nereden çıkmış? Bolu'dan çıkmış. Mahreci Bolu. Peki önce şu Bab-ı Ali'yi bir daha okuyalım arkadaşlar. Hep okuyoruz bu Bab'ı. Bakın şu Bab noktasını koyayım. Noktası bu. Bab'ı bu diğerinin noktası. Hemen arkadaşlar yeşil ile Ali yapalım. Bakın da yeşil ile Ali. Bab-ı Ali. Evet, net bir şekilde gözüküyor diye düşünüyorum. Bab-ı Ali. Hemen arkadaşlar burayı gördükten sonra hızlanalım biraz. Bu kısım gördüğünüz gibi dahiliye nezareti. Bakın dahiliye. Dahiliye nezaretini şöyle bir kırmızıyla kapatalım. Şuradan başlıyor sınırı. Evet, siyahla gördüğünüz yerde nezaret arkadaşlar. Bab-ı Ali, dahiliye nezareti. Hemen aşağıda hangi kalemden çıktığı var. Gördüğünüz gibi yazı şifre kaleminden çıkmış arkadaşlar. Şuradaki C harfi cevap olduğunu gösteriyor. Demek ki daha önce buraya bir yazı gitmiş ki buna bir cevap yazma ihtiyacı doğmuş. Bu cim cevabı simgeliyor. 13 Nisan, şu çizginin sene olduğunu artık söylememe gerek yok herhalde. 331, 13 Nisan sene 331 tarihinde yazılmış bir yazı.
Evet arkadaşlar. Ahvali, ahval kelimesi hal kelimesinin çoğuludur. Şöyle bir C koyalım. Bu çoğul olduğunu gösteriyor. Ahval arkadaşlar. Nokta yok burada tabii. Ahval çoğulu. Ahvalin tekili haldir. Hemen başlayalım. Ahvali dai-i şüphe görülen Ermenilerin, dai-i şüphe görülen Ermenilerin hanelerinde, yani evlerinde, hanelerinde, bakın inde, inde, ben bunu sürekli tekrar ediyorum. Hanelerinde kemali ehemmiyetle, tam bir önemle, tam bir dikkatle icra ettirilen, len derken nun harfinin noktasız olduğu sonda olduğu için dikkatinizden kaçmıyordur. İcra ettirilen taharriyat. Arkadaşlar taharri kelimesinin çoğulu, bakın önce bir yazalım. Taharri. R'nin tepesinde ne var arkadaşlar? Şedde var. Taharri kelimesinin çoğulu taharriyattır. Yani inceleme, araştırma, didik didik etme anlamına gelen bir kelimedir. İşte bu Ermenilerin kemali dikkatle icra ettiren taharriyat, yani incelemelerinde, taharriyat neticesinde yalnız, yalınız, yalnız kelimesi kef harfiyle yazılır. Bunun altını çiziyorum. Bakın kefin keşidesi. Yalnız Düzce kasabasında, yani Düzce'de bir yerleşim yeri, Düzce kasabasında ikamet eden, yani mukim, terzi, Alıçyan. Bakar mısınız ne kadar hoş bir rika belge okuyoruz. Ve manifaturacı, bakar mısınız manifaturayı nasıl yazmış? Bunu bir şöyle bir mercek altına alalım. Manifaturacı. Manifaturacı, bizim bildiğimiz manifaturacı. Bakar mısınız? Ve manifaturacı Hacı Aram. Manifaturacı Hacı Aram ve Kayserili ve Kayserili ve Kayserili Evet, hoş bir rika arkadaşlar ve Kayserili Hayık ve Hacı Sempat'ın hanelerinde, bakın inde, hanelerinde, tekrar gösteriyorum. Hanelerinde, hanelerinde, evet, hoş bir rika okuyoruz arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Ne olmuş bunların hanelerinde? Esliha, yani silah. Eslihadan, yani silahtan iki silah ile, demek ki iki silah bulunmuş evlerinde. Sadece silah mı? Hayır. İki silah ile mavzer ve sair eslihaya ait fişenkler, fişek yani arkadaşlar. Ve diğer silah, eslihanın arkadaşlar silah kelimesinin çoğulu, silah kelimesinin çoğulu hemen yazalım buraya, eslihadır. Evet, silah kelimesinin çoğulu neymiş arkadaşlar? Esliha. Bunun da altını çizmiş olun. Bunların hanelerinde işte mavzerden tutun fişeğe kadar bir dizi savaş aracı bulunmuş ve ne bulunmuş? Bir ve bir miktar barut ve bir takım kitaplar. Demek ki barut vesairenin yanında kitaplar da bulunmuş. Ve kısmen, yani az bir şey, ihrak edilmiş mektuplar elde. İhrak arkadaşlar yakma demek. Az bir şey yakılmış, yanmış, mektupta ne olmuş? Bulunmuş bunların evlerinde. Ne olmuş peki? Bu mektuplar elde edilerek esliha ve eşyayı, şey kelimesinin çoğulu eşyadır bakın, ve eşyayı mezkure, yani zikredilen bu sayılan eşyalar, çok hoş bir rika arkadaşlar. Müsaadere, el konulmuş arkadaşlar. Bakın müsaadere ve kendilerinin de mahallinde pardon ve kendi beyinlerinde ve kendiler beyinlerinde herhalde arkadaşlar, şu kısımda biraz sıkıntı var. Ve kendi mahallinde tutulan zabıt varakalarıyla ne olmuş? Zabıt varakalarıyla Bolu Divanı Harbi'ne tevdi edildikleri, Bolu Sıkı Yönetim Mahkemesi'ne verilmişler, tevdi edildikleri ve ne olmuş? Yani bunlar arkadaşlar mahkemeye, Sıkı Yönetim Mahkemesi'ne gönderilmiş ve haklarında, bakın haklarında ve haklarında Divanı Harbice, yani Sıkı Yönetim Mahkemesi'nce ittihaz edilecek karardan başkaca, ittihaz edilen karardan başkaca, tabi kanalımıza da arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Malumat verileceği ve liva dahilinde, inde bakın inde ve liva dahilinde, yani Bolu'dan bahsediyor. Ermeni komite ve liva dahilinde Ermeni komite ve fırka teşkilatı bulunmadığı maruzdur. Yani arz edilmiştir. Peki arkadaşlar, şurada tarihi görüyoruz. Tarih, bakın şurası fi idi. Fi sadece düz yazılmayabilir, böyle de yazılabilir. 22 Haziran, fi 22 Haziran, bakın Haziran'ın yazılışı böyle. Fi 22 Haziran sene 331 arkadaşlar. Kim yazmış diye hemen yazıyı yazını da okuyalım ve arkasından dersimizi bitirelim. Mutasarrıf yazmış. Gördüğünüz gibi mutasarrıf kim? Ahmet Münif olabilir, Hafit olabilir, Hamit olabilir. Ahmet diye birisi yazmış diyelim ve arkadaşlar bugünkü dersimizi noktalayalım. Çok güzel bir rika metin okuduk. Gördüğünüz gibi bir sonraki dersimizde buluşmak, görüşmek, kavuşmak dileğiyle Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.